Bu eğitim filminde kubbe, yani Türkçe'ye saçma bir şekilde çevrilmiş ama dom komutunu göreceğiz. Basıyorum. Dom komutu için yapacağımız şey çok basit. Yüzeyi seçip ne kadar yükseleceğini seçmeniz. Değer olarak. Eğer boşlukta bir nokta varsa o noktaya gelip buradan seçebiliyorsunuz. Ve o seçtiğiniz noktaya kadar yükseliyor otomatikman. Oradan geçen bir yere. Eğer silindirik bir formla yaparsanız bunu, şöyle birazcık kenara alıyorum. Dikkat edin. Dom komutuna girdiğinizde size yarı çapını geçtiğinizde bir balon oluşturmaya başlıyor. Tavan karpuzları vardır aydınlatmada kullanılan. Onlar için olabilir, bir baston başı olabilir. Çeşitli şekillerde bu formu kullanabilirsiniz. Ama eğer yarıçapı geçmezseniz sadece bir kabartmadır gördüğünüz gibi. Bir diğer seçenekse yine kubbe oluşturmada eliptik kubbedir. Burada yarıçapı geçseniz bile bu balon gibi şişmez, mermiye dönüşür. Mermi formu verir ekrandaki şekli. Dom'un 3 ayrı uygulamasını gördük. Ben Haluk Tatar, izlediğiniz için teşekkür ederim.